Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karaca Cool Touch su ısıtıcısının tanıtımını yapacağız. Bakalım bu su ısıtıcımız nasıl? İstediğimiz performansı veriyor mu? Fiyat performans ürünü mü? Gerçekten işe yarayan değişik özellikleri var mı? Yoksa normal bir su ısıtıcısı mı? Bunun değerlendirmesini sizlerle beraber yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir kutusu var bu su ısıtıcımızın. Şimdi kutusunu içerisinden su ısıtıcımızı çıkartıyoruz. İçerisinden bir adet su ısıtıcımız çıkıyor. Bir adet kullanma kılavuzumuz var. Bir adet de alt priz tabakamız çıkıyor. üç parçadan oluşan kutu içeriğimiz var. Buradaki görmüş olduğunuz su ısıtıcımızın özellikleriyle başlayalım. Su ısıtıcımızın kapasitesi bir nokta yedi litre, gayet güzel ve yeterli bir kapasiteye sahip olan bu su ısıtıcımızın watt gücü iki bin iki yüz watt gücünde. Çift kaplamalı gövdesi ve ses yalıtımı sayesinde çalışırken ses çıkarmayan, aynı zamanda çift kaplamalı gövdesi sayesinde suyumuz yüz santigrat dereceye geldikten sonra su ısıtıcımızın, kettle'ımızın herhangi bir gövdesine temas ettiğimiz zaman elimizi yakmayan ve bu sıcaklığı içeride tutabilen, dışarıya yansıtmayan bir özelliği mevcut olup kettle'ımızın aynı zamanda içerisi üç yüz dört paslanmaz çelik ile üretilmiştir. Bu üç yüz dört paslanmaz çelik sayesinde hem sağlık açısından uygun hem de aynı zamanda paslanmayı engelleyici yapısı sayesinde paslanma işlemini engellemektedir. Kettle'ımızda güvenlik önlemi olarak su koyulmadığı zaman veyahut da içerisindeki su bittiği zaman otomatik olarak çalışmayarak bu şekilde sistemin yanmasını ve kendine zarar vermeyi engeller, kendisini kapatır, off haline geçer. Aynı zamanda üzerinde yer alan yönetme tuşları sayesinde suyumuzun sıcaklığını kırk santigrat derece ile yüz santigrat derece arasında ayarlayabiliyoruz. Bu kırk ve yüz santigrat derece arasında istediğimiz sıcaklıkta suyumuzun ısıtma işlemini sağlayabiliyoruz. Su ısıtıcımızın kulpunda bulunan L E D ekranı sayesinde suyumuzun kaç santigrat derece olduğunu ve kaynama esnasında kaç santigrat dereceye doğru ilerlediğini canlı bir şekilde takip edebiliyoruz. Sıcak tutma özelliği sayesinde suyumuzu devamlı olarak sıcak halde tutabiliyoruz. Kettle'ımızın üç yüz altmış derece dönebilen tabanı sayesinde istediğimiz yön ve istediğimiz istikamette kettle'ımızı hareket ettirebiliyoruz ve istediğimiz şekilde almamızı sağlıyor. Bu da bizler için bir kolaylık oluyor. iki yıl garantisi var bu kettle'ımızın. Kettle'ımıza baktığımız zaman estetik ve ergonomik yapısının olduğunu sizler de videodan görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman cool bir tarzı var. Güzel, hoş bir tasarım olmuş. Hem aynı zamanda renk açısından hem de görüntü açısından bir kalite hissiyatı bizlerde uyandırıyor. Şimdi gelelim diğer soruya.
Biz bunun yerine bir çaycı alsak, hem suyumuzu ısıtsak hem çayımızı yapsak daha mantıklı değil mi diye sorabilirsiniz. Kanalımızda Arçelik marka çaycının özellikleri ve bizlere sunmuş olduğu artı ve eksileri anlatmış olduğumuz videomuz mevcut. O çaycımızı da aktif bir halde kullanıyoruz. Bu kettle'ımızı da bir yakınımız, bir tanıdığımız aldı. Biz de ondan incelemek için temin ettik bu kettle'ımızı. O çaycımızda şu ana kadar yaşadığımız bir sıkıntı söz konusu değil. Bu kettle'ın o çaycımızdan iki üç tane temel noktada farklılıkları var. Bir tane en büyük farkı şu: suyun istediğimiz sıcaklıkta ayarlanabiliyor olması. Yani kırk santigrat derece ile yüz santigrat derece arasında istediğimiz sıcaklıkta suyumuzu ayarlayabiliyoruz. Ve aynı zamanda watt gücünün çaycılara göre daha fazla olması. Suyu daha hızlı bir şekilde ısıtıyor. Ona göre daha fazla hareket ediyor. Bir diğer farkı ise su kapasitesinin daha fazla olması. bir nokta yedi litrelik bir haznesi var. Bazı çaycıların haznesi de bir buçuk litre ile iki litre arasında olabiliyor. O da çok büyük bir farklılık değil. Burada bu su ısıtıcısının bu kırk santigrat derece ile yüz santigrat derece arasında olmasından kaynaklı nerede kullanabiliriz? Bebeğimizin mamasını hazırlayacağımız zaman belli sıcaklıkta suya ihtiyacımız var. Burada su sıcaklığını ayarlamamız gerekiyor. Burada kullanabiliriz. Bitkisel çaylar yapaca-, yapacağımız zaman, demleyeceğimiz zaman burada kullanabiliriz. Özel bazı durumlarda yapacak olduğumuz karışımlarda ihtiyacımız olduğu zaman bu şekilde kullanabiliriz. Bunlar artı yönleri. Peki şimdi gelelim bu Kettle'ın bugünkü bu videonun çekildiği tarihteki güncel fiyatı ne? Kettle'ımızın fiyat araştırmasını internet sitesinden yaptığımız zaman bir sitede üç bin dört yüz T L, diğer bir sitede iki bin yedi yüz T L ve karaca nokta com nokta t r sitesinde ise bu kettle'ın bugünkü videonun çekildiği tarihteki fiyatı bin dokuz yüz T L olarak karşımıza çıkmaktadır dostlarım. Burada kırk santigrat derece ile yüz santigrat derece arasında belli bir sıcaklıkta su ihtiyacınız varsa ve böyle bir kettle tercih edecekseniz bu araştırmanızı yaparsınız. Ardından hangisi kafanıza uyuyorsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Peki biz bir belli bir sıcaklıkta su istiyoruz. Bunun için bu şekilde mutlaka üzerinde tuş olan, led göstergesi olan bir kettle'a mı ihtiyacımız var? Tabii ki bu zorunlu bir ihtiyaç değil. Ne yaparız? Çaycıya alırız. Çaycımızı aldıktan sonra suyumuzu kaynatırız. Ardından yine kanalımızın daha önceki videolarında yer alan ısı termometremiz vardı. Bununla alakalı bir video çekmiştik. Isı termometresi aracılığıyla suyumuzun sıcaklığını kontrol edebiliriz. Ancak bu meşakkatli bir süreç olur. Isı termometresini tuttuğunuzda diyelim ki bize yetmiş santigrat derecelik bir su lazım. Suyumuz kaynadı yüz santigrat derece. Ne yapmamız gerekiyor? Suyu sürekli kontrol etmemiz gerekiyor ki yetmiş santigrat derecede suyu yakalayabilelim. Veyahut da üzerine soğuk su eklemesi yapmamız gerekecek ve benzeri durumlarla uğraşmak istemiyorsak bu şekilde ısı göstergesinin ve ısı ayarının olmuş olduğu bir kettle olması sizler için elzem bir hale gelmiş oluyor dostlarım.
Şimdi son olarak şu ekranda yer alabilecek olan hatalardan bahsetmek istiyorum. Buradaki yer alabilecek birinci hatamız E bir hatası. E bir hatası sensör kısa devre hatası, E iki hatası sensör açık devre hatası, E üç hatası kuru yanma hatası, E dört hatası ise ısıtma borusu hatası olarak karşımıza çıkıyor. Bu tarz bir hata ile iki yıl içerisinde karşılaşırsak herhangi bir işlem yapmadan hemen ürünümüzü Karaca'nın yetkili servisine gönderiyoruz ve oradaki tamir işleri onlar tarafından yapılacaktır dostlarım. Şu ana kadar kettle'ımızı kullanan kişinin karşılaşmış olduğu bir hata söz konusu değil. Aynı zamanda kettle'ımızı şöyle alıp elimizle şöyle yüzeye sürdüğümüz zaman herhangi bir iz bırakmıyor. Bu da gerçekten önemli bir detay. Herhangi bir su kalıntısı, herhangi bir leke yapmıyor. Yüzeyini çok mat ve güzel bir şekilde tasarlamışlar. Onu da belirtmek istiyorum. Kapağının da otomatik bir şekilde açılan özelliği var. Orta yerde yer alan şu tuşumuza bastığımız zaman kapak otomatik olarak bu kadar açılıyor. Ekstradan zorladığımız zaman bir miktar daha açılıyor. Maksimum açılma seviyesi bu aralıkta ve ardından kuvvet uygulayarak bu şekilde kapatıyoruz. Kapağımız kapanmış oluyor. Şimdi buna basıp bu şekilde açtığımız zaman sanki bir müddet sonra bu kapak bozulacakmış gibi bir hissiyat veriyor bize. Buna da burada değinmek istiyorum. Yani bu kapak manuel olmuş olsaydı kullanım ömrü açısından daha uzun olacakmış gibi gözüküyor. Bir kolaylık gibi düşünülmüş, dizayn edilmiş. Ancak şöyle bastığım zaman ben de böyle bir iyi bir hissiyat bırakmıyor. Yani soru işareti düşündürücü bir hissiyat bırakıyor. Bunun da bilgisini buradan sizlere aktarmış olalım. Şimdi gelin hep birlikte buradaki kettle'ımızın içerisine bir nokta yedi litre maksimum seviyede suyumuzu dolduralım. Kaynatma işlemine başlayalım. Ve kulpunda yer alan buradaki tuşlarla da su sıcaklığı derecesini nasıl ayarladığımızı da sizlere canlı bir şekilde gösterelim. Burada kettle'ımıza su doldurma işlemine başlamadan önce dibinde yer alan bu lekeyi de sizlere göstermek istiyorum. Aynı leke bizim çaycımızda da vardı. Onunla da alakalı irtibatta olduğumuz birçok yorum geldi. Bunlar suyun kirecinden kaynaklı deniliyor ancak tam olarak sebebi nedir bilmiyorum. Aynı durum kettle'ımızda da diğer Arçelik çaycımızda da mevcuttu. Bu kettle'da da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dip kısmında lekelenmeler mevcut. Kettle'ımızın iç kısmında da sizlerin de görmüş olduğu gibi bakın burada litreler mevcut. Buradaki litre seviyesine göre suyumuzu doldurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu anda maksimum seviye olan bir nokta yedi litreye kadar suyumuzu doldurduk ve kaynatma işlemine başlıyoruz. Suyumuzu döner başlığımızın üzerine koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi kulp kısmında yer alan yerde hemen suyumuzun sıcaklığı belirdi. Şuradaki tuşumuz açma kapatma tuşumuz. Buradaki set tuşumuz ayarlama tuşumuz. Buradaki keep warm tuşumuz ise suyumuzu sıcak tutma tuşu. Burada tuşumuzun üzerinde bu şekilde elim değdiği için değişiklikler meydana geliyor. Sizler de görüyorsunuz. Çok aşırı bir şekilde kuvvet uygulamanıza gerek yok. Şu şekilde bakın hemen eliniz yüzeye temas ettiği anda buradaki tuşlarımız algılama işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi açma kapatma tuşuyla su ısıtma işlemine başlıyoruz.
Tuşumuza bastık, mavi ışığımız yandı ve suyumuz kaynama işlemine başladı. Şimdi burada açma kapatma tuşuna bastığımız zaman otomatik olarak suyumuzu yüz santigrat derece olacak şekilde kaynatma işlemi başlıyor. Bu tuşlar üzerinden set tuşu yardımıyla hangi sıcaklıkta kaynatmak istediğimizin ayarını yapıyoruz. Şimdi kaynama işlemi başladı. kırk bir geçe kettle'ımız otuz bir santigrat derece seviyesinden suyumuzu ısıtma işlemine başladı. Bakalım kaç dakika içerisinde suyumuz kaynamış olacak. iki dakikalık kaynatma neticesinde suyumuzun sıcaklığı altmış beş santigrat dereceye geldi. Suyumuzun sıcaklığı doksan bir dereceye geldi. Şu anda kaynama sesini duyuyorsunuz. Dışarıya çok fazla ses vermeyen gayet sakin ve güzel bir şekilde kettle'ımız suyunu kaynatıyor. Dışarıya çok gümbür gümbür bir sesi gelmiyor. Ve suyumuz yüz santigrat dereceye ulaştı. Ulaştıktan sonra iki defa bip sesi geliyor. Çok zayıf bir bip sesi, çok güçlü değil, uzaktan duyulacak bir ses değil. Kettle'ımız dolu haznesini dört dakika içerisinde yüz santigrat dereceye getirmeyi başardı dostlarım. Gayet hızlı bir şekilde ısıtma işlemini gerçekleştirdi. iki bin iki yüz wattın gücünü buradan görüyoruz. Kaynatma işlemi gerçekleştikten sonra suyumuzun sıcaklığı direkt olarak doksan dokuz dereceye düştü. Burada yer alan Keep Warm tuşumuz var. Bu tuşumuza basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi buradaki kırmızı işaretimiz yandı. Yani artık suyumuzun belli bir seviye sıcaklıkta tuttuğunu, tutmaya devam edeceğini gösteren işaret bu şekilde. Kırmızı işaret yandığı zaman sıcak tutma özelliği çalışmış oluyor. Mavi işaret yandığı zaman ise direkt olarak hangi santigrat dereceye belirlemiş isek o santigrat derecede suyumuzun ısınma işlemi gerçekleşiyor. Şimdi set tuşu ile sıcaklık ayarlama işlemini de gösterelim ve ardından değerlendirme neticesinde videomuzu sonlandıralım. Kettle'ımızın içerisine tekrardan normal oda sıcaklığında suyumuzu koyduk. Şimdi buradan set tuşuna basıyoruz. Set tuşuna bastığımız zaman altmış derece çıktı. Bir daha bastık, yetmiş derece oldu, seksen derece oldu, doksan derece oldu. Buradaki tuşlarımıza yüzeye kuvvet uygulayarak değil, parmağımızı yüzeyine koyduğumuz anda otomatik olarak tuşlarımız şu an için algılıyor. Tuş algılamasında herhangi bir sıkıntı yok. Bu görmüş olduğunuz set kısmından da bu şekilde suyun bakın kırk derece ile yüz santigrat derece arasında ayarlayabiliyoruz demiştik. kırk derece, bir daha bastık elli oldu, bir daha bastık altmış oldu. Bu şekilde ayarladıktan sonra açma kapatma tuşuna basıyoruz ve o sıcaklıkta suyumuz kaynamış oluyor dostlarım. Buradaki su ayarlama tuşumuzu da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bakın buradaki kettle'ımızın yüzeyine birazcık ıslak elle dokunalım. Oradaki görüntüyü de sizlere göstermiş olalım.
Elimizi ıslama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi kettle'ımızın yüzeyine sürüyoruz. Bu arada kettle'ımızda su kaynadığında bakın şu şekilde temas ettiğimizde yüz santigrat derece sıcaklık olmasına rağmen elimizi yakacak seviyede herhangi bir ısıya maruz kalmadığımızı da buradan canlı olarak sizlere bildirmek istiyorum. Elimi sürdüğüm zaman bakın hemen güzel bir şekilde suyun üzerinden atıyor, leke bırakmıyor. Bu şekilde su var. Şimdi bunu bir peçete yardımıyla sileceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi peçeteyle silelim. Bakın leke kalıyor mu kalmıyor mu onu da sizlere canlı bir şekilde göstermiş olalım. Peçeteyle silme işlemini gerçekleştirdik. Herhangi bir leke, herhangi bir iz söz konusu değil. Bu konuda da gayet başarılı bir çalışma yapmışlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer konu, diyelim ki suyumuzu kaynatma işlemini gerçekleştirdik. O anda acil bir şekilde kapağı açmamız gerektiği zaman tuşumuza basıyoruz. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi kapaktan su kaynama neticesinde damlacıklar oluşuyor. Bunlar elinize gelebiliyor. Elinizi yakabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor dostlarım. Buradaki kettle'ımızın içi de bu şekilde. Şimdi son bir değerlendirmemizi yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Karaca Cool Touch su ısıtıcımız veyahut da Karaca Kettle'ımız genel itibariyle başarılı bir performansı var. Burada yer alan tuşları için şu an gayet güzel bir şekilde algılama ve işlemlerimizi ve yönlendirme işlemlerimizi yapabiliyoruz. L E D ekranı gayet güzel, başarılı. Suyunda herhangi bir sıkıntı yok. Ancak kalite olarak aldığımız zaman böyle elimizde bir kaliteli hissiyatı da bizlere hissettiriyor. Şu kapağının bu şekilde olması bizlerde birinci soru işareti. Yani bu mekanizma bozulacakmış gibi bir hissiyat veriyor. Bu da kullandıkça deneyimleyeceğimiz bir durum. Eğer ki yorumlar kısmına yazarsınız, biz ilerleyen durumlarda ve zamanlarda bir sıkıntıyla karşılaşırsak onu sizlere bildiririz. Bu dip kısmında oluşan lekeleri gördünüz. Aynısı bizim çaycımızda da mevcuttu. Arçelik marka çaycımızda da bu durumu yaşadık. Bunun kireçten kaynaklandığını düşünüyoruz. Zaten bu şekilde dip kısımlarda aşırı şekilde kireçlenme meydana geldiği zaman bunun temizliğini yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Suyumuzu ya sirkeyle kaynatacağız veyahut da kaynamış suyumuzun içerisine limon tuzu ekleyerek buradaki kireçleri sökme işlemine kesinlikle ama kesinlikle dikkat etmemiz ve özen göstermemiz gerekiyor dostlarım. Genel itibariyle hem tasarım olsun, hem içerik olsun, hem malzeme olsun başarılı olarak adledebileceğimiz, söyleyebileceğimiz bir kettle olmuş. Tabi kullandıkça daha da ortaya çıkacak. Bir diğer kafada soru işareti bırakan kısmı da kulp kısmı. Şu görmüş olduğunuz, kaldırıp indirmiş olduğumuz kulp kısmı çok fazla dayanıklıymış gibi bir hissiyat vermiyor yine. Hani böyle aldığımız zaman, biraz kuvvet uyguladığımız zaman sanki böyle bir sıkıntı veya pürüz çıkartacakmış gibi bir hissiyat da bizlere veriyor. Tabi bu çıkartacağı manasına gelmiyor. Ancak bizdeki bırakmış olduğu izlenim bu şekilde. Bundan sonraki kısmını da kullanarak deneyimleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda bu kettle'ı almak isteyenler olursa videomuzun yorumlar kısmına yazsınlar. Bizler de yaşamış olduğumuz bir sıkıntı olursa veyahut da bir sıkıntı olmazsa, süreç pozitif bir şekilde ilerliyorsa Bu konuda sizlere yaşadıklarımızı ve tecrübelerimizi aktarmak isteriz. Umarım faydalı bir tanıtım videosu olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.